Bu ülke adına bizim durduğumuz yer açısından, bu millet adına doğru bir yerde durduğumuzun kanıtıdır.
Tabii.
Bir kanıta ihtiyaç yok da hani dışarıdan görünce, yani <laughs> İsmail Saymaz Ukrayna'da görünce ikna oluyor ya.
Evet.
Biz de İsmail Saymaz ve yani derdim burada İsmail Saymaz eleştirisi yapmak falan değil. Ama bir hakikati ortaya koyma adına bunları söylüyorum. Bu arkadaşlar bir de Yunan medyası üzerinden baksınlar. Şimdi bunun
Şimdi bizim yayında biz şunu anlattık. Adaların Paris ve Londra Anlaşması'nın hükümleri doğrultusunda nasıl silahsızlandırılması gerektiğini 1923 Lozan Anlaşması ve 1947'deki Paris Anlaşması'nın ilgili maddelerinde Boğazönü Adaları, Doğu Ege Adaları ve Paris Anlaşması hükümleri doğrultusunda da 12 adalar dediğimiz adaların neden silahsızlandırılması gerektiğini uluslararası hukuk sistematiği içerisinde bir anlatımını yaptık. Burada da ekranda benim, evet, üstteki hani reklamını yapmayalım diye sosyal medyada paylaşanını sildim.
hatırlarsınız zaten.
Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki diyor faşist siyasi sistem diyor.
Yok. Şimdi Ülke TV
Tam ona geleceğim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki faşist siyasi sistem diyor. Ülkenin diyor Ülke TV'deki ana akım medyasında topluma diyor bunları empoze ediyorlar diyor. Her zaman
%85'ini de yani bu 85'i evet.
tabii toplumun %85'ine evet hitap eden bunlar diyor aynı zamanda diyor komşuların haritalarını sürekli olarak diyor gündeme getirirler diyor. Aslında diyor bir diyor rogue state yani bitmiş tükenmiş ve her zaman terör ihraç edebilecek durumda olan bir ülke kendisini Çin ya da diyor Rusya gibi zannediyor diyor. Ama unutmayın ki diyor artık karşınızda diyor Yunanlı var, onu mealen söylüyorum ben.
Parmak arası terlik.
Parmak arası giyinen Nissan pick-up'lara binmiş DAEŞ teröristleri yok diyor.
Terlik giyinen yok diyor.
Şimdi biz buradan cevap verelim. Biz burada Yunan devlet sistematiğine dair hiçbir şey söylemedik. Program ortada. Onu dahi dinlemeye sabrınız yok. Londra Anlaşması'nı, Lozan Anlaşması'nı ve 1947'deki Paris Anlaşması'na göre adaların neden silah... O kadar fincancı katırlarını ürküttü ki bu tweet'i atanın burada izdüşümleri var.
Tabii.
Ama sadece siyasette değil, ruhban okulunda da izdüşümleri var.
Bunlar tabii.
Bunun altından bana cevap veren, ekalliyetin içerisindeki bazı kişilerin bana verdiği cevaplar var.
Yargıya intikal ettirdim onları. O kendisinin bulunmayacağını zannediyor. Sen o kin kapısının arkasında bile dursan Türk yargısı seni kapının önüne koyacak ve dinleyecek seni. Sen ne yazıyorsun böyle diyor. Bunlar diyor faşist zihniyetli diyor. Saldırıyor bize. Burada bizim adaları alalım, Yunanistan'a saldıralım. Öyle bir şey de konuşulmadı. Konuştuğumuz konu Lozan ve Paris Anlaşması. Fincancı katırları bu programda epey ürküyor. Ürkütmeye devam edeceğiz Turgay Güler. Ama neyin içinde kalıp? Uluslararası hukukun, yayın ahlakının, etiğin daha bugüne kadar bir Allah kulunun Turgay Güler bizimle ilgili ortaya koymuş olduğu bir iddiadan dolayı özür dilemek zorunda kalmadık.
Kalmadı.
Halkalı'dan tren çıkmış, Halkalı'da kalmış demedik. Kimseye iftira atmadık. Kimseyle ilgili ağza alınmayacak hakaretler etmedik.
Yalan söylemedik.
Yalan söylemedik. Bu programın formatına da bak şimdi bu kişinin attığı sosyal medya hesabına nasıl karşılık veriyor?
Tekzip etmedik.
Gençler burayı iyi dinlesin. Getirebilir misin Ömer göndermiş olduğum şeyi? Bak.
Evet.
Especially most young people under 25 very open-minded and fed up with that shit. 25 yaş ve altındaki gençler bu tür programlara yeteri kadar doymuşlar ve bunlara karşı sonuna kadar açık fikirli. Bunu söyleyen kafanın Türkçe tweetleri var. Anlıyorum ki Türkiye'de birileriyle irtibatlı bunlar.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra diyor ki gençlerle ilgili onların diyor iş bulmakla ilgili genç nüfusun büyük sorunları var. Sen git Yunanistan'da iş bulma sorunu olan gençlerle ilgilen. Ben Yunanistan'da yaşamanın ne demek olduğunu bilen bir adamım. Üfürmüyorum. Yaşamışlığım var. Diyor ki Türkiye'de diyor yaşlı jenerasyonun sonu geliyor. Bir şey something else is coming soon. Kemal Bey'in bir şeyler yaklaşıyor diyor ya.
Evet.
Bak sloganını kullanıyor.
Geliyor gelmekte olan.
Üstünde de bu sosyal medya paylaşımının üstünde de kişiye tıkladığında Yunanistan bağları da ortaya çıkıyor. Tamam mı? Ben de şimdi şunu söylüyorum. Gençler, bu konularda müteyakkız olun. Siz Fener Rum Patrikhanesi'nin, Atina'daki devlet aklının maşası olamazsınız. Tabii ki genç olmaktan kaynaklanan birçok talebiniz var.
Bak şurası var ya.
Ama sizin üzerinizden Atina bağlantılı birileri gençler bunu yıkacak diye Atina'nın sevdasını dile getiriyorsa bu ülkenin gençleri 18 yaşında, 20 yaşında, 30 yaşında hiçbir şekilde Atina'nın ortaya koyduğu sevdaya payan da olmaz Turgay Güler. Ben bundan eminim.
Olmaz. Burada ne diyor biliyor musun? Gençleri diyor. Gençleri diyor oyunda oynaşta diyor.
Tabii tabii.
İş arıyorlar oyunda oynaşta.
Zaten diyor birileri de diyor konsol verecek onlara.
Onların eline diyor konsol verecek eline diyor.
Tamam mı?
Dert etmeyin diyor.
Asım'ın nesli var kardeşim bu ülkede.
Ha, yaşlıları da ölüp gidecek diyor.
Siz farkında değilsiniz. Yaşlılar da diyor bitiyor artık diyor.
Yani o ideali, o vatan sevgisini, o Davayı güdenleri ölüp gidecek diyor. Geride kalanları da diyor oyun konsoluyla bir şeylerle oyalayacak iktidar geliyor diyor.
Girin benim, ben sosyal medyamda paylaştım. Bağlantılarını görmek istiyorsanız ben burada reklamını yapmamak için şey yaptım. Hepsinin linkleri var. Kim nereyle irtibatlı, kim nerede kimlerle neleri paylaşmış. Hepsi var. Bunların hepsini tabii ki Türk yargısının önüne de getireceğiz. Çünkü Türkiye bağlantılı bu adamlar aynı zamanda. Bizim için hiç fark etmiyor. Yani etnisitesi, dini, cinsi, cibilliyeti önemli değil bizim için. Bu ülkenin altını bir şekilde oymak için plan yapıp bize de hakaret üzerine hakaret edenler elbette yargıda karşılığı neyse bunun hesabını verecekler, alacaklar.
Alacaklar.
Bundan kaçış yok. Ama şunu söylemek istiyorum. Biz o kadar önemli değiliz. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki gençler üzerinden Atina plan yapıp merak etme, ümit var olun ey Atina, ey Yunan halkı, ümit var olun ey Avrupa halkı.
Tabii.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bunların gençleri ülkesini satacak şeklinde mesaj paylaşıyorsa biz bunu bu programda gündeme getirmezsek vallahi billahi var ya kanımız kurur ya Turgay Güler.
Bunların gençleri ülkelerini satacak diyor yani.
İşte mesaj burada.
Oraya gidip Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Yunanistan'ın hadsizliğine, küstahlığına had bildirirken eş zamanlı olarak Yunanistan'a gidip orada bir takım sloganlarla karşılanan belediye başkanından ümit varlarsa.
Ya ümit varlarsa çok ümit, güvendiğiniz dağlara çok kar yağdıracağız biz sizin gençlerle birlikte evvelallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.